H G Sports'tan herkese mutlu günler. Bugün on altı Eylül Salı, biz de on koşulu Ankara programını dilimiz döndüğünce sizlere vermeye çalışacağız arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda şu an itibariyle saat on, yayına başladık. Hemen acele acele yayınımızı bitirip sizler için yayınımızı paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi e, videolar çekip daha iyi analizler yaparız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken kanalımıza abone oluyorsunuz. Bizlere destek oluyorsunuz. Bizler de sizler için daha iyi çalışmalar yapıyoruz. Evet, H G Spor'a tekrardan hoş geldiniz. Ankara yarışlarına başlıyoruz. on koşulu bir program. Birinci koşu üç yaşlı Araplara mahsus maiden bir yarış arkadaşlar. Baktığımızda kum bir pist burası. Bu koşuda çoğu at henüz kazanmamış ve tecrübeli azınlığı var. altı numaralı Metincim, Jockey Ahmet Kurşun bu pistte başarılı arkadaşlar. Son koşusunda diri görünüm verdi. İdman derecesi iyi. E, baktığımızda zaten e, favori olarak çıkacaktır diye düşünüyorum. Önde tutulan isimlerden ciddi rakip olarak da üç numaralı Gezginç Bey ilk iki yarışında potansiyel sinyalleri verdi. Yani kazanma sinyalleri verdi. Güzel pedigri ve idman performansı dikkat çekici. Kazanabilir Metinciğim. En ciddi rakibi olacak. Sürprizde de dört numaralı Günmete'yi yazabilirsiniz. Tecrübeli bir isim. on bir koşuda üç kez tabela yaptı arkadaşlar. O da orta seviyelerde bir safkan şu anda. E, temponun erken gitmesi halinde sonlarda sert gelebilir bu safkan. Büyük sürprizde de yedi numaralı Neşet Ağa'yı yazabilirsiniz. İlk, e, ilk kez koşacak olmasına rağmen idmanları fena değil. Çok az ilgi görüyor ama çok geniş kuponlarda yazılabilir. Ee, yarışın özetine baktığımızda favori altı numaralı Metincim, rakibi de üç numaralı Gezginç Bey diyorum. Daha sonrasında da sürprizde dört numaralı e, Günmete, e, çok sürprizde de yedi numaralı Neşet Ağa'yı kullanabilirsiniz. Kısacası koşu Metincim ile Gezginç Bey arasında geçmeye aday. Metincim önde temposunu kurarsa kolay bitirir. Ama temponun yani karışması durumunda Gezginç Bey devreye girebilir. Günmete ise istikrarlı yapısıyla fırsat kollayacaktır. İkinci koşuya geçtiğimizde handikap on beş bir yarış burası yine dört ve yukarı dişilere mahsus bin dokuz yüz çimde çim pistte koşulacak handikap niteliğinde bir dişi koşusu, çoğu kısrak orta seviyede formları kilo dengesi sonucu belirleyecek. Benim favorim iki numaralı Sakarbaşı Kızı, aprantesi Serhat Çelik, formu istikrarlı, çim pistte dereceli, derecesi iyi, kilo avantajı elli dört buçuk ile daha rahat koşabileceğini düşünüyorum. Son iki koşusunda güçlü rakiplerle mücadele etti. Kazanmaya en yakın isimdir. Ciddi rakip olarak dört numaralı İdil Yıldızı, e, Kaysberg orijinli uzun çimde etkili koşabilen bir kısrak arkadaşlar. Jockey Mahsun Turan ile uyumlu idman dereceleri ve son performansı dikkat çekici. Temposunun yüksel, temponun yükselmesi halinde sert gelir arkadaşlar. Ee, sürpriz adayı bir numaralı Özkehribar. Ee, baktığımızda üst kilosuna rağmen tecrübeli ve güzel bir safkan. Son koşusunda tabelada girdi. Formunu toparladığını gösterdi. Koşu ağırlaştıkça şansı artar. Büyük sürprizde de beş numaralı Karanura çim pistte zaman zaman dikkat çeken sonuçlar alabiliyor. Çok iyi Mert Ali Solmaz idaresinde sürpriz yapabilir. Az ilgi görüyor ama çok geniş kuponlarda değerlendirebilir. Benim tuttuğum atlar kısacası iki numaralı Sakarbaşı Kızı, dört numaralı İdil Yıldız, bir numaralı Özkehribar, beş numaralı Karanura. Kısaca, kısaca yarışa bakarsak koşunun temposunu Sakarbaşı Kızı belirler. Rahat bir tempoyla liderliği alırsa kolay kazanabilir. Ancak son dört yüzlerde tempo artarsa İdil Yıldızı devreye girer. Üst kilosuna rağmen Özkehribar son metrelerde tabelayı zorlayabilir. Çok geniş kuponlarda Karanura'yı ekleyebilirsiniz. Üçüncü koşuya geçiyoruz arkadaşlar. Satış koşusu olduğu için e, genelde istikrarsız ve form arayan atlar koşuyor burada. Mesafe uzun, iki bin iki yüz mesafede e, sabırlı ve istikrarlı. Favori üç numaralı Oğlumsun, Jokey Müslüm Çelik uzun mesafe ve çimde çok başarılı. Son yarış derecesi güçlü. Handikap puanı en yüksek doksan beş puanla hem kaliteli hem de form açısından güzel bir safkan. Bank olmasa kazanmaya çok yakın. iki numaralı Umut Bey rakip formu yükseliyor. Uzun mesafe etkili koşabilen bir isim. Erhan Çankaya ile iyi bir ikili oluşturdu. Son koşusunu beğendim. Oğlumsun'un hata yapması halinde devreye girebilir. Sürpriz adayına baktığımızda beş numaralı Giskar genç ve gelişime açık bir safkan. elli dört kilo ile ciddi kilo avantajı var. İlk kez bu kadar uzun mesafeye çıkıyor. Sürpriz yapabilir. Büyük sürpriz arayanlarda yedi numaralı Ocean Empire kilo avantajı elli iki ile öne çıkıyor. Çim pistte mesafeyi severse potaya sert girebilir. A G F'de düşük, çok geniş kuponlarda yazılabilir. Özetle baktığımızda favori üç numaralı Oğlumsun, iki numaralı Umut Bey rakibi, daha sonrasında beş numaralı Giskar, çok sürprizli yedi numaralı Ocean Empire. Yani kısaca baktığımda Oğlumsun sınıf farkıyla koşunun en güçlü ismi, rahat bir tempoda giderse bitirir. Ancak Umut Bey özellikle son altı yüzde zorlayabilir. Giskar kilo avantajı, Ocean Empire ise düşük kilosu ve uygun temposuyla sürpriz devreye girebilir. Dördüncü koşuya bakıyoruz arkadaşlar. Yine iki yaşlı tayların katıldığı kısa vadeli ve yüksek ikramiyeli bir yarış. Tayların tecrübesizliği nedeniyle start çıkışı ile ilk iki yüz metre yarışın kaderi çok tehlikeli olabilir.
Favorim beş numaralı Power Song, jokey Müslüm Çelik, iki yaşlı taylara uyumlu iyi bir start alır. İki koşu görüp güzel bir galibiyet aldı. Son derecesi bir yirmi dokuz on bir ile oldukça tatminkar. Form grafiği ve jokey faktörü kazanmaya en yakın ciddi rakip olarak da bir numaralı Kızılcahamam Bey'i üç koşuda sürekli tabela yaptığı istikrarlı bir tay. Derecesi bir yirmi dokuz doksan beş rakibine yakın jokey Özcan Yıldırım ile iyi bir ikili oluşturdu. Temponun yavaşlaması durumunda kazanabilir. Sürpriz adaylarına baktığımızda iki numaralı Run for Yourself ilk kez piste çıkacak ama pedigri olarak güçlü arkadaşlar. Jokey'i Erhan Çankaya ile start alırsa birinci mücadelesini girebilir. Büyük sürprizde üç numaralı Fire of Tiger beş koşu henüz beklemedi, verilmedi ama elli üç kilo ile hafif kilosu var. Son yarışlarına göre biraz daha geniş kuponlarda tutabilir. Özetle baktığımızda beş numara, bir numara, iki numara ve üç numara diyoruz arkadaşlar. Kısa analizimize de baktığımızda Power Song form durumu ve Müslüm Çelik faktörüyle yarışın en şanslı isim Kızılcahamam Bey temposunu iyi ayarlarsa ciddi rakip olur. İlk kez koşacak Run for Yourself çıkışı iyi alırsa sürpriz yapabilir. Çok geniş kuponlarda Fire of Tiger'da düşünülmeli. Evet, beşinci koşuya geldik arkadaşlar. Şartlı beş bir yarış, uzun mesafeli iki bin iki yüz çim, tecrübeli isimlerin yer aldığı zorlu bir yarış. Temponun erken yükselmesi son metrelerde farklı sonuçlar doğurabilir. yedi numaralı Mahir abi çok iyi. Mehmet Nuri Sunkar, Kaysberg yavrusu uzun mesafeyi sever. Son yarışlarında diri bir görüntü verdi. Kondisyonu çok iyi. Forma mesafe avantajıyla kazanmaya en yakın ciddi rakibi olarak da dört numaralı Renkat Ercan Çankaya idaresinde uyumlu yüksek isim. Güçlü rakiplerle koştu. Bugün daha uygun grupta yer alıyor. Tempoyu fazla yükseltmeden giderse birincilik şansı yüksek. Sürpriz adıydı üç numaralı Kasap Ender, mesafeyi seven bir isim. Kilo avantajı var elli yedi kiloda arkadaşlar. Son yarışlarında beklenen kötü koştu. E, beklenenden kötü koştu. Toparlanırsa potada yer alır. Özellikle sert tempo olursa sonlarda etkili gelebilir. Büyük sürprizde de altı numaralı Düldül hafif kilosuyla elli iki kiloyla büyük avantaj sağlar. Uygun bir tempo bulursa sürprizde devreye girebilir. girebilir. Ee, özetle favorim yedi numaralı Mahir abi. Daha sonrasında dört numaralı Renkat, daha sonrasında üç numaralı Kasap Ender ve altı numaralı Düldül de geniş kuponlarda yer bulmalı diye öneriyorum. altıncı koşuya geçtik. Yine üç yaşlı İngilizler handikap on beş bin beş yüz mesafede kum pistte bu koşuda kalite ve formu açısından değerlendirilen bir adım önde bir isim buluyorum arkadaşlar. Mesafenin orta uzunlukta olması ve kum pist faktörü banko tercihi yapmayı kolaylaştırıyor. Benim banko adım üç numaralı Lamberhurst, jokeyi Gökhan Kocakaya ile güvenilir.
Yani son üç yarışında ikincilik, birincilik elde etti. Form grafiğine baktığımızda sürekli yükseliyor. Son derecesi bir otuz beş otuz üç. Yani bu grup için çok yeterli. Hem kalite hem jokey hem pist uyumu olarak rakiplerinin üstünde e, bence yarışı kazanır. Rakip olarak yazmak isteyen varsa bir numaralı e, Safkan'ı istikrarlı koşuları var. Son altı koşuda iki birincilik yaptı. Kum pistte başarılı ancak ağır kilosu altmış kiloda son metrelerde dezavantaj yaratabilir. Evet, Lamburhorst hata yaparsa devreye girer bu safkan. Özetle şöyle baktığımızda da bu koşuda Lamburhorst rakiplerine göre çok daha formda güçlü. Gökhan Kocakaya'nın doğru hamle yapması halinde net banko olarak kuponlara yazılabilir. Tek bırakmak isteyenler için üç numara banko. yedinci koşuya geçiyoruz. Burası da üç yaşlı Araplar Maiden. Bu koşuda henüz Maiden olan, yani galibiyet almamış üç yaşlı Arap tayları sahne alıyor. bin üç yüz kum pistte çıkış hızı ve jokey tercihi çok belirleyici olacak. Banko adayım var burada on bir numaralı Rahik. Jokey Özcan Yıldız ile Maiden koşularına oldukça tecrübeli. Handikap puanı otuz yedi bu grup için yüksek. Son altı yarışında iki kez ikincilik olarak kazanma sinyali verdi. Mesafe ve uyum pisti uygun, bin üç yüz kumda daha etkili koşabiliyor. Çıkışını düzgün yapması halinde bu grubu geçmesi normal sonuç olur arkadaşlar. Ciddi rakibine bakarsak da dört numaralı Çerkez Han, Gökhan Kocakaya gibi usta bir jokeyle piste çıkıyor. İlk yarışlarında tecrübe kazandı. Bugün daha etkili koşabilir. A G F'ye baktığımızda şu anda yüzde on dörtlü ikinci plandaki favori, özellikle startı iyi alırsa Rahik'i zorlayabilecek tek isim gibi duruyor. Sürprize bakarsak bir numaralı Yosunkaya formunda bir isim, formda bir isim. Son yarışlarında potaya yakın. Ee, bu da A G F'si on dört yarışseverler tarafından şans verilen bir tay. Salih Çelik idaresinde start alacak olması önemli bir artı. Bu koşuda özellik bu koşuda kalite olarak önde olan on bir numaralı Rahik net şekilde bir adım önde görünüyor. Eğer düzgün start alırsa kazanma ihtimali çok yüksek. Tek bırakmak isteyenler için on bir numaralı Rahik Banko yalnız. Ee, özel kuponlarda dört numara, bir numara yazılmalı. sekizinci koşuya geldik arkadaşlar. Kısa vade burası da İngilizlerin. Bu koşu oldukça yüksek ikramiyeli, kaliteli düzeyi yüksek isimlerden mücadelesi sahne alacak. Mesafe iki bin iki yüz. Ee, baktığımızda e, favori ve banko adayı bir numaralı Azmin Zaferi, jokeyi Gökhan Kocakaya bu tarz uzun mesafe çim yarışlarının ustası. Handikapı doksan altı, grup içindeki en yüksek handikap puanı safkanlardan, formu istikrarlı ve son altı koşusunda bir kez birincilik, iki kez de ikincilik elde etmiş. Derecesi iki nokta on beş. Starttan düzgün çıkarsa son dört yüzde rakiplerini avlayabilecek kapasitede. Baktığımızda ciddi rakip olarak da iki numaralı Jankua Ercan Çankaya ile daha önce başarılı koşular çıkarttı. Derecesi iki iki on beş seksen beş ve bu grup için gayet yeterli. Form durumu yükselişte, temponun yüksek gideceği yarışlarda sonlarda etkili sprint atabiliyor arkadaşlar. Yarış severler tarafından da zaten yüzde on sekizde şans verilmiş. Sürpriz adına baktığımızda üç numaralı Strong Blood e, kaliteli bir pedigriye sahip bu safkan e, bu mesafede uzun sprintinde öne çıkabilir. Ancak son altı yarış performansı istikrarsız, sürprizde düşünülebilir arkadaşlar. Bu koşuyu özetle baktığımızda en güvenilir isim bir numaralı Azmin Zaferi görünüyor. Rakibi iki numaralı Jankoa olup çok sürpriz arayanlar da üç numaralı Strong Blood ekleyebilirler. Tek kupon, tek önerim bir numaralı Azmin Zaferi geniş kuponlarda bir iki üç olarak yazabilirsiniz. dokuzuncu koşuya geldik arkadaşlar yine baktığımızda. Bu koşuda genç safkanların form durumları birbirine yakın görünüyor. Mesafe bin dokuz yüz metre, çim olması kondisyonu yüksek ve sonlarda güçlü sprint atabilen atların avantajı sağlayacak. Bu koşuda favorim dört numaralı Fast Tango. Gökay'ı, jokeyi Gökhan Kocakaya bugün birçok favori ismin üzerinde güçlü avantaj. Son performansı çok iyi. Sert grupta etkili koştu. Bu kez rakipleri uygun. Derece bir elli yedi elli, bir elli yedi altmış beş mesafesi uygun. Bu pistte kazanmaya yeterli görünüyor. Handikap puanı da kırk, A G F'nin yüzde yirmi sekiz birinci favorisi. İyi bir start çıkışı yaparsa düzlükte rakiplerini, e, rakiplerine direnebilir. Banko adayıdır. En ciddi rakibi de üç numaralı A Hilal. Pedigri Victor Galup yavrusu, uzun mesafe çime yatkın, son performansı çok iyi olan bu safkanı da kuponlarınızda bulundurabilirsiniz. Koş, koşu yavaş giderse arkadaşlar ilk dört yüz tempo yapıp rakiplerini geride bırakabilir. Fast Tango'nun en yakın rakibi olarak görüyorum. Ee, sürpriz adayı da bir numaralı Hard Leon, Jockey Salih Çelik. Uzun mesafede deneyimli, son koşu derecesi bir elli yedi seksen dört. Fast Tango'ya yakın. Koşu sertleşmesi sonlarda, koşu sertleşirse sonlarda güçlü gelebilir arkadaşlar. Çok sürpriz büyük e, kuponlar içinde beş numaralı Samurai Çek. E, derecede biraz zayıf görünse de Ayhan Kurşun faktörü e, var arkadaşlar. Eğer ön grubu yakın takip ederse son iki yüzde potaya girebilir. Kuponlarınızı da bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Özetle baktığımızda banko olarak dört numaralı Festanko, güvenli kupon dört üç bir, geniş kuponlarda dört üç bir beş. Sonuç olarak Festango dört bir adım önde. A Hilal en ciddi rakip olarak dikkat çekiyor. Çok sürprizde de Hard Leon ve Samurai Çek değerlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı da unutmayalım. onuncu koşuya geldik. Günün son koşusu ve maiden bir mücadele olması nedeniyle hata payının yüksek olduğu bir yarış. Çoğu atın henüz kendisini tam olarak kanıtlayamadığı sürpriz açık koşu, özellikle ilk favori ismim şöyle sekiz numaralı Özodin, Jockey Ercan Çankaya, maiden yarışlarda oldukça başarılı bir jokey. Son performansına baktığımızda kısa mesafelerde form yakaladığını görüyoruz burada. Ha, Pedigri olarak Odikan, Odinhan, Özbegüm, Tamerinoğlu bu pistte ve mesafeye için çok uygun. İlk binlerde e, önde kalabilirse son iki yüzde farkı koruyabilecek potansiyele sahip, günün banko adayı olmaya çok yakın ciddi rakip bir numaralı Umut Ser, Jockey Müslüm Çelik bugün formda. E, günün ilerleyen yarışlarında kazandıysa morali yüksek olacaktır. Son performansı da çok iyi. E, eğer ön grupta hemen arkasında beklerse düzlüğe çıkışta liderliği zorlayabilir. Özellikle temposu yüksek giderse rakiplerini avlama ihtimali yüksek. Plasa adayımıza baktığımızda on bir numaralı Gül Yonca, Jockey Salih Çelik deneyimli bir birinci, e, sonlarda sert sprint olabilir. Son altı yarışları güzel, sürekli gelişen bir form grafiği var. E, koşunun favorileri arasında bir hata olursa devreye girebilir. dokuz numaralı Senü Ben, e, Jockey Fuat F S M Sankar, Fatih Sultan Mehmet Sankar e, hafif sikletiyle henüz ilk start aldı. Deneyim kazanıyor. Çok büyük sürpriz adaylarından arkadaşlar. Şöyle baktığımızda güvence kuponu sekiz numaralı Özodin günün bankosu olarak yazabilirsiniz. Ekleyeceğiniz atlı olursa sekiz bir on bir dokuz. sekiz Odin bir adım önde, Özodin bir adım önde, bir Umut Sever en ciddi rakibi olabilir. Potansiyeli yüksek bir isimdir. on birde kuponlarınıza yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi çalışmalar yaparız arkadaşlar. Bir abone olup ufak bir yorum, bir de beğeni yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Şansınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.